Kenwood Mutfak Günlüklerine hoş geldiniz. Ben Şef Özlem Mekik. Bugün mutfağımda hepimizin çok sevdiği, çocukluktan başlayan bir aşkla başlamak istiyorum. Anne köftesi. Yani namı değer ev köftesi. Aman efendim, bunu sevmeyen var mı? Hangimiz sevmedik dedirten yine bir lezzet. Hazır Kenwood Airfry XX Large'ımda bulmuşken yanında o anne köftesinin yanında patates kızartması olmadan olur mu? Olmaz. Bir de onu bir baharatlandıralım. Hadi gelin şimdi hemen hızlıca yapımına geçelim. Şimdi öncelikle patateslerimi şöyle büyük boy bir patatesle kibrit kıvamında kestim ama bu kibrit öyle kibrit değil, incecik değil. Kalın kibritlerden. Neden öyle kestim biliyor musunuz? Anne köftesinin yanına yakışsın istiyorum. Benim köftelerim böyle çok büyük büyük olmuyor. Ben birazcık küçük köfteler yapacağım. O yüzden küçük küçük köfteleri dizeceğim. Hazır Kenwood Airfry XX Large'da, yani kendisi de büyük bir haznesi var. O yüzden o haznede de böyle güzel güzel köftemin dışı çıtır, içi sulu kalacak. Asıl istediğimiz de o zaten. Şimdi ne yapıyorum? Öncelikle tuz. Şöyle hemen tuzumu döküyorum. Daha sonra toz biber. Toz biber inanılmaz yakışıyor. Mutlaka deneyin. Şöyle bir ayçiçek yağı ya da zeytinyağı. Miktarını istediğiniz gibi belirleyebilirsiniz. Kekik. Kekik çok lezzet veriyor. Birazcık sarımsak tozu kullanacağım. Ama sizin sarımsak tozunuz yoksa evde bir diş sarımsak da şöyle rendeleyip koyabilir, karıştırabilirsiniz, harmanlayabilirsiniz. Şöyle pul biberim var diğer tarafta. Pul biberi de koydum. Şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Eldivenimi takıyorum. Ve hemen güzel bir harmanlama işlemi yapacağım. Ondan sonra Airfry'da güzel bir şekilde pişiriyor olacağım. Şimdi bu harmanlama işlemi esnasında bunu yaptıktan sonra birazcık daha çıtır çıtır kıvam alsın derseniz şayet bu tüm patates kızartmalarınız için geçerli. Ne yapın biliyor musunuz? Çok önemli bir püf nokta veriyorum size. Harmanlamayı yapın. Bir saat önce difrize koyun. Difrize koyun. Göreceksiniz çok farklı bir patates kızartması elde edeceksiniz. O yüzden bu da önemli bir püf nokta olsun size. Evet, Kenwood Airfry haznemi şöyle hemen çıkartıyorum ve haznemin içerisine tüm patateslerimi şöyle döküyorum. Bakın sadece çok az bir yağ ile baharatlandırma işlemi de yapmadan da çok az bir yağ ile aynı işlemi yapabiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi airfryer'ımda haznesine patateslerimi koydum. Şimdi burada üzerinde zaten hangi eti ya da hangi yiyeceği nasıl pişireceğiniz ve süreleri hakkında bilgiler mevcut. Sizler oradan faydalanabilirsiniz. 200 derece 15 ila 20 dakika diyor ve ben şuradan hemen patates işaretine geliyorum ve OK'ye basıyorum. 15 ila 20 dakika sonra patateslerim harika bir şekilde çıtır çıtır, dışı yine kızarmış, içi yumuşacık patatesler elde ediyor olacağım. Şimdi sıra geldi hemen ev köftesi yapmaya. Namı değer anne köftesi. Hadi gelin şimdi ev köftemi de şöyle güzel bir şekilde yapalım. Ev köftesiyle ilgili size biraz püf noktaları vermek istiyorum. Nedir o püf noktalar? Birincisi, iyi bir ev köftesi yapmanız için kıymanızı kasabınızdan lütfen taze çekilmiş alın. Yani 40 yılda bir köfte yapıyorsanız da özellikle bu çok önemli bir detay. Mutlaka bunu değerlendirin derim. Diğer taraftan tek çekimlik kıyma. Niye tek çekimlik biliyor musunuz? İyi bir anne köftesini iyi yoğurmanız lazım. Bu arada kasaptan kıymayı alırken mutlaka şunu söyleyin. Sinirsiz et istiyorum deyin. Aksi takdirde iki çekim yapmak zorunda kalırsınız. O yüzden bunu yapmamak için mutlaka yapmanız gereken şey tek çekim kıyma. Diyelim ki çift çekim aldınız. O zaman da işte benim bir numaralı yardımcım var. Soğan. Soğanımı suyuyla birlikte. Bakın bu su var ya. Bu su işte o tek çektiğim kıymayı sanki çift çekimmiş gibi bir hale getirecek. O yüzden önemli. Soğanı koydum. Şimdi yumurta. Yumurtasız bir köfte olmaz. Olmaz. Anne köftesi olmaz. Ha, kıyma tutar mı? Tutar. Fakat onun için de ne yapmanız lazım? Yine soğanın suyunu bol kullanmanız lazım. Şimdi galeta unumu koydum. Şöyle ben biberi, pul biberi seviyorum ya. İlk başta koymayacaktım ama koydum. Çok lezzetli oluyor gerçekten. Şimdi karabiberimi de koydum. Tuzumu da şöyle koyuyorum. Anne köftesi kimileri maydanozla yapar, kimisi maydanozsuz yapar. Açıkçası maydanoz güzel bir lezzet veriyor. Şimdi kıymayı yoğururken, köfteyi yoğururken aslında diyelim. Parmak içleriniz birbirine geçecek. Daha sonra toplama işlemi yapacaksınız. Yani bakın şöyle parmaklarınızın arasından önce çıkartacaksınız kıymaları. Şimdi bakın köftenin olup olmadığını nereden anlarsınız? Bu köfte şu an tamamen tuttu. Fakat farkında mısınız? Bir ses çıkıyor pat pat diye. Şimdi bu ses aslında benim kendimi toparlamam lazım diyor.
Kıyma açısından. Yani bu ne demek? İyice kendini toplaması ve büzmesi lazım. Bunun olması için de köftenin iyi dinlenmesi lazım. O yüzden köftelerinizi mümkünse çocuklar gelmeden bir 4-5 saat önce yapın, streçle kapatın, buzdolabına koyun. Buzdolabında 2-3 saat kalsın, hiçbir şey olmaz. Hatta mümkünse ertesi gün. O zaman göreceksiniz o köftelerin tadına doyum olmuyor gerçekten, bayılacaksınız. Şimdi ben ne yapacağım? Maydanozlarım var kenarda. Bu güzel anne köftesine biraz maydanoz da koyacağım. Çocuklar bazen maydanoz sevmiyor ya, onlara onu sevdirmenin yolu açıkçası köfteden geçiyor. Köftemiz de böylece hazırlanmış oldu. Ve ben şimdi patateslerim airfryer'da pişene kadar birazcık dinlendirme işlemi yapacağım. Hemen arkasından da güzel şekillerini de vereceğim ve sonra tekrardan karşınızdayım. Patateslerimiz de böylece airfryer'da şöyle son saniyelerinde harika bir patates kızartması hazırladık biliyorsunuz ve baharatlı bir patates kızartması. Sadece harmanlama yaparken birazcık ayçiçek yağı kullandım. Ama arzu ederseniz siz bir çorba kaşığıyla hiç baharatlandırmadan da direkt patateslerinizi pişirebilirsiniz. Şimdi bakalım, şöyle bir sesini bekliyorum. Bu arada kenarda da bahsetmiştim size, birazcık kıymamı dinlendirdim ve köftelerimi şöyle bir anne köftesi kıvamında güzel bir hazırlık yaptım. Şimdi bu köftelerin tamamını airfryer'da güzel bir şekilde pişiriyor olacağım. Aynı anda işlem yapacağım için hiçbir şekilde içinde, gördüğünüz gibi duydunuz zilin sesini, patateslerim ben hazırım diyor. Ama hiçbir şekilde içini temizlemeyeceğim. Direkt olarak patatesleri çıkartıp köftelerimi koyuyor olacağım ve göreceksiniz hiçbir koku olmayacak. Patateslerim de şöyle gördüğünüz gibi çıktı ve hemen şöyle servis tabağıma alıyorum. Çıtır çıtır, baharatlı, lezzetli mi lezzetli bir patates hazırlamış oldum. Şimdi bunu kenara alıyorum. Aynı şekilde airfryer'ımın hemen haznesine köftelerimi şöyle diziyorum. Köftelerimi de böylece airfry hazneme koymuş oldum. Şimdi ne yapıyorum? Hemen açıyorum. Şimdi parça etler kıvamında pişireceğim. Neden? Çünkü köfte de parça etler kıvamına giriyor. 180 derece 20 ila 25 dakika arasında olacak. Ve şu anda da zaten 180 derecede ama şurada hemen parça etlere alıyorum ve startı veriyorum.
Böylece patateslerimi sunum tabağıma koymuş oldum. Şimdi birkaç saniye sonra anne köftesi olarak Kenwood Airfry X-Large haznemden çıkartıyor olacağım köftelerimi. Bakalım nasıl bir köfte çıkacak? Gerçekten merak ediyorum. İşte ben o güzel sesi bekliyorum şu an. Bakalım o sesin arkasından nasıl bir köfte gelecek? Çok iddialı anlatmıştım size anne köftesine. O yüzden mutlaka bu tarifi deneyin. Benim size tavsiyem. Bu arada Kenwood Instagram hesabını ve Kenwood YouTube sayfasına abone olmayı, Instagram hesabında takip etmeyi sakın unutmayın. Biraz da yorum yazın, olur mu bize? İşte bu ses, bayılıyorum bu sese. Ben oldum, hadi gel diyor. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Tam istediğim kıvamda, tam bir anne köftesi. Bakın hiç yağ kullanmadım. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Şöyle hemen kenarlarına dizeceğim. Ve ben arkasından diğer geri kalan köfteyi de pişiriyor olacağım. O yüzden hiç merak etmeyin. Bu tabağı ben dolu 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 dolduruyor olacağım. Sizler tabii yanına şöyle çocukların sevdiği gibi şöyle bir pilav yapabilirsiniz. Eğer pilav yedirtmiyorum derseniz de şayet o zaman güzel yine airfryer'da şöyle sebzelerden güzel bir pişirme yapabilirsiniz. Mesela havuçtu, brokoliydi, tam da mevsimi. O yüzden bunları mutlaka değerlendirin derim. Evet, çok lezzetli bir anne köftesi. Gerçekten ağzım sulandı resmen. <laughs> Size de oluyor mu bilmiyorum ama benim genelde en çok yaşadığım şeydir bu. O yüzden şu an ne yazık ki üzgünüm ama yani yönetmenim de kızacak mı bilmiyorum ama ben bu dekoru yerim. Afiyet olsun size de. Sağlıcakla kalın. Başka bir videoda tekrar görüşünceye dek Kenwood Mutfak Günlüklerinden ayrılmayın. Bizi takip etmeyi de unutmayın, olur mu? Bana da afiyet olsun, size de.